Merhabalar arkadaşlar. Tekrar Akademiden hepinize saygılar, sevgiler. Anayasa AGS çalışmamıza devam ediyoruz. Hocanız, anayasa hocanız, Can hocanızla Cumhuriyet'in temel organlarından yasama organını inceliyoruz. Yasama yetkisini inceliyoruz ve dersimize devam ediyoruz. Konu başlığımız meclisin olağanüstü toplanması. <clears throat> Değerli arkadaşlar, Türkiye Büyük Millet Meclisi 3 ay tatil yapar dedik. 15 günü geçmeyen ara vermeleri bulunur dedik. TBMM, Türkiye Büyük Millet Meclisi, tatilde ya da ara vermedeyken çağrı üzerine toplanmasına olağanüstü toplantı denir. Yani olağanüstü toplanması gündemin, konunun özelliğine göre değil, Türkiye Büyük Millet Meclisi tatildeyken, ara vermedeyken çağrıldığı için adına olağanüstü toplantı diyoruz. Şimdi 1982 Anayasası'na göre Türkiye Büyük Millet Meclisi tatilde ya da ara vermede iken doğrudan doğruya olağanüstü toplantıya, doğrudan doğruya çağırma yetkisi kimlere aittir? Evet, bu yetkinin sahiplerinden birisi Cumhurbaşkanı'dır arkadaşlar. Diğeri ise Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı'dır. Bakın bu iki makam meclisi olağanüstü toplantıya doğrudan doğruya çağırma yetkisine sahiptir. Bir de dolaylı olarak bakın. Şöyle dolaylı yazayım. Dolaylı olarak. Üye tam sayımız kaçtı bizim? 600 milletvekili. Bunun en az 5'te biri, yani 120 bakın. 120 milletvekili de meclis başkanından meclisi olağanüstü toplantıya çağırması için yazılı talepte bulunabilir. Meclis başkanı da bu istemi en geç 7 gün içinde yerine getirir. Tatilde ise anayasamız onu öngörüyor, 1982 Anayasası. Ara vermede ise, tatilde ise bu sırada toplanan meclisi öncelikle bu toplantıyı gerektiren konu görüşülmeden tatile bırakmıyoruz. Ara vermeye bırakmıyoruz. Evet değerli arkadaşlar, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bir toplantı bir de karar yeter sayısı bulunmaktadır.
Şimdi 1961 Anayasası bir takım krizlere yol açmıştı. Siyasi tıkanıklıklara yol açmıştı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde. Bu tıkanıklıkları gidermek için 1982 Anayasası bir takım hükümler getirmişti. Bu hükümlerden bir tanesi de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin makul sayılarda toplantı yeter sayısının ve karar yeter sayısının bulunmasıdır. Böyle düzenlemelere yer vermiş 1982 Anayasası. Evet. Soru 1. 1982 Anayasası'na göre Türkiye Büyük Millet Meclisi yapacağı seçimler dahil tüm işlemlerinde en az kaç milletvekiliyle toplanır? Toplantı yeter sayısı en az kaçtır? Evet, üye tam sayımızın yani 600 milletvekilinin en az 1/3'üyle yani 200 milletvekiliyle toplanacaktır. Bakın şunu asla unutmayalım. Türkiye Büyük Millet Meclisi iş tüzüğünde açık ve net şekilde şöyle düzenlenir. 600 milletvekilini seçmen sandığa gitti seçti. Bundan diyelim örnek verdik, kısa bir süre sonra 10 milletvekili vefat etti. Fark etmez. Türkiye Büyük Millet Meclisi üyeliklerinde yani milletvekilliklerinde bu sebepten dolayı boşalma olması nedeniyle bile yeter sayılarımız her zaman 600 üzerinden hesaplanmaya devam edecektir. Peki meclisimizin, Türkiye Büyük Millet Meclisimizin karar yeter sayısı en az kaçtır? Değerli arkadaşlarım, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin karar yeter sayısı anayasada başkaca bir hüküm yoksa toplantıya katılanların salt çoğunluğuyla karar verir. Şimdi toplantıya katılanlara X diyoruz. Salt çoğunluk ne demek? Bir bütünün ikiye bölünüp bir eklenmesiyle bulunacak olan sayı demektir. Şimdi toplantıya katılanlara X dedik. Salt çoğunluk 2'ye böl 1 ekle. Şimdi hukuk, anayasa hukuku hiçbir zaman X'lerle, bilinmeyenlerle hareket etmez. Bunun için bir sabit sayı bulmuşlar. Demişler ki şu eşitliğin şu tarafına soru işaretinin bulunduğu noktaya gelecek sayı, karar yeter sayısı hiçbir zaman üye tam sayımız olan 600 milletvekilinin dörtte birinin bir fazlası, yani 151 milletvekilinden asla ne yapamaz? Az olamaz arkadaşlar. Buna dikkat edeceğiz. O zaman toplantı yeter sayımız en az 200, karar yeter sayımız en az 151 milletvekili olacaktır. Bakın bir örnek gerçekleştirelim.
X bölü 2 artı 1, x bölü 2 artı 1. Şimdi x yerine toplantıya katılanları ifade eder x. Karar yeter sayısını öğreniyoruz. Örnek yapıyoruz. Verilebilecek en alt değer 200'dür. Doğru mu? Çünkü toplantı yeter sayımız en az kaçtı? 200'dü. Şimdi 200 ile toplanan bir Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde karar yeter sayısı en az kaçtır diye bir soruyla karşı karşıya kaldınız. Hesap yaptınız ve hesabın sonucunda 101 buldunuz. Ama anayasa ne diyor 1982 Anayasası? Karar yeter sayısı 151'den ne yapamaz? Az olamaz. O zaman 101 geçersiz olacaktır. Karar yeter sayımız en az 151 olacaktır. Yani bunun sözel ifadesi şudur. 200 milletvekiliyle toplanan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir karara varılabilmesi için en az 151 milletvekilinin o karara evet oyu vermesi gerekiyor anlamına geliyor. X'e diyelim ki 280 verdik. O gün meclis 280 milletvekiliyle toplandı. Karar yeter sayımız en az kaçtır dedik. Sonra 282'ye böldük 140, 1 ekledik 141. Evet, 141 de anayasamızın belirlediği karar yeter sayısı olan 151'in altında olduğu için 280 milletvekiliyle toplanan meclisimizde yine karar yeter sayımız en az 151 olacaktır bakın. Peki bir örnek daha yapalım. X bölü 2 artı 1. Şimdi x yerine bu sefer 400 diyelim. Evet, 1982 Anayasası'na göre 400 milletvekilinin katıldığı bir toplantıda meclis karar yeter sayısı en az kaçtır? Bakın bunun sonucunu ne buldunuz? 201 ve 201 doğru cevap olacaktır. Burada şu mesajı aldık. Toplantıya katılanların salt çoğunluğu 200 ve 280 örneklerinde olduğu gibi belirlenen 151 karar yeter sayısı barajının altında kalıyorsa 151'i baz alacağız. 400 milletvekili örneğinde olduğu gibi 151'in üstünde bir değer ifade ediyorsa kendi değeri karar yeter sayısı olarak kabul edilecektir. Değerli öğrencilerim, 1982 Anayasası'na göre bazı çoğunluk sayılarımız özel, diğer adıyla nitelikli ya da mutlak salt çoğunluk olarak adlandırılır. Bakın nitelikli çoğunluk da denir. Mutlak salt çoğunluk da denir. Özel çoğunluk da denir. Özel çoğunluk, nitelikli çoğunluk olan 3 tane sayımız var. Bunlar birincisi arkadaşlar, Türkiye Büyük Millet Meclisi üye tam sayımızın yarısının bir fazlası olan 301.
Üye tam sayımızın 3 bölü 5'i olan 360, üye tam sayımızın 2 bölü 3'ü olan 400'dür. Bu 3 sayı, bakın bu 3 çoğunluk anayasaya göre özel nitelikli çoğunluk olarak adlandırılır ve biz bu 3 sayı ile Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde 18-19 tane karar ve işlemin altına imza atarız. Ve bu sayılar o işlemlerde toplantıya, oylamalara katılan milletvekili sayısına göre değişmez. Örnek verecek olursak, örneğin 360. Bakın 1982 Anayasası der ki, Genel ve Özel Af Kanunu'nun Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından kabul edilebilmesi için en az 3 bölü 5 yani 360 milletvekilinin oyu gerekirdir. Oylama başlasın. Oylamaya 360 milletvekili katılmışsa 360'ın evet demesi gerekir. Oylamaya 400 milletvekili katılmışsa 360 yeterlidir. Oylamaya 500 milletvekili katılmışsa 360 yeterlidir. Ne oldu bakın? 400'de de 500'de de 360'da da 600'de de 580'de de 360 sayısı ne yapmadı? Değişmedi. İşte bu 301, 360 ve 400 kendilerine haiz olan işlemlerde sabit çakılı özel çoğunluklardır. Nitelikli çoğunluklardır. Ve biz anayasada 301 demezsek, 360 demezsek, 400 gibi bir çoğunluk demezsek, meclis bu kararı hangi çoğunlukla aldı dediğimizde sadece şunu söyleriz. Basit, adi çoğunlukla bu kararı almıştır deriz. Neden? Çünkü basit, adi çoğunluğun net bir sayısal karşılığı yoktur. Bakın 151 ile başlar, yarısı olan 600'ün 300'de biter. Buraya x dedik. Ne yaptık? 200'de toplandıysa 151. Dikkat edin. X'e işte 400'de toplandıysa 201 dedik. 500'de toplansa 251. Yani toplantıya katılanlara göre burası ne yapıyor? Değişiyor. Nabza göre şerbet veriyor. Değişkenlik gösterdiği için bu sayı aralığına biz sadece sözel bir ifade kullanır. Ya basit çoğunlukla kabul edilmiştir ya da adi çoğunlukla kabul edilmiştir deriz, geçeriz. Ama hangi durumlarda bunu söyleriz? Oylama yapılmış, karar alınmış ve 301 denmemiş, 360 denmemiş, 400 denmemiş. O zaman bunu meclis basit, adi çoğunlukla kabul etmiştir deriz.
Evet. Şimdi anayasamız 1982 Anayasası değerli öğrencilerim, bazı karar ve işlemlerde nitelikli özel çoğunlukla hareket eder. Gelin birlikte nitelikli özel çoğunlukla yapılan işlemleri öğrenelim. Şimdi bunlardan bir tanesi meclis başkanının seçimidir. Bakın meclis başkanımızın ilk iki turdaki seçiminde 400 aramıştık. Nitelikli çoğunluk. Üçüncü tura kalırsa dedik üye tam sayımız 600'ün salt çoğunluğu 301 aranır. Bakın dördüncü oylamada nitelikli çoğunluk aranmaz. Bir oy farkla en çok oy alan aday meclis başkanı seçilir dedik. Aynı çoğunluk sayılarını kamu baş denetçisi içinde ne yapmıştık? Dile getirmiştik. Bir örnek verdim. Örneğimizi inceleyelim. Türkiye Büyük Millet Meclisi 500 milletvekiliyle toplanmış ise meclis başkanının 3. turda seçilebilmesi için karar yeter sayısı sorulursa cevabımız nedir? 301'dir. Biraz önce verdiğim örnekte af kanunu örneğinin meclis başkanının 3. turda seçilmesine uyarlanmış halidir. 500 milletvekili katılmış meclis başkanının 3. tur oylamasına. Seçimin tamamlanabilmesi için diyor karar yeter sayısı en az kaçtır? Cevap 301'dir. Evet, 1982 Anayasası'na göre bütün kanunlar Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde basit çoğunlukla, yani toplantıya katılanların salt çoğunluğuyla kabul edilirken bir tek, bakın bir tek anayasa değişikliği ve af kanunları, genel ve özel af kanunları mecliste özel nitelikli çoğunlukla kabul edilir. Anayasa değişikliği kanununun meclis tarafından kabul edilmesi için öngörülen çoğunluğumuz, özel nitelikli çoğunluğumuz üye tam sayımızın 3/5'i 360'tır. Örneğin 400 milletvekiliyle meclis toplanıyor. Anayasa değişikliğinin karar yeter sayısı en az kaçtır? Cevap 360 olacaktır. 400 milletvekiliyle meclis toplanıyor. Genel ve özel af kanununun, anayasa değişikliği kanunu gibi, genel ve özel af kanununun meclis tarafından kabul edilebilmesi için karar yeter sayısı en az kaçtır dersek yine 360 milletvekili olacaktır ya da üye tam sayımızın 3/5 olacaktır. Evet, milletvekilleri Göreceğiz. Bir ayda mazeretsiz, izinsiz, özürsüz bir ayda toplam 5 birleşime, toplantıya katılmazsa devamsızlık yapmış kabul edilir ve parlamento tarafından 301 gibi üye tam sayısının salt çoğunluğuyla milletvekilliği düşürülecektir. Örneğimize bakalım. Meclis 301 milletvekiliyle toplanmıştır. Yapılan oylamada devamsızlık nedeniyle milletvekilinin düşürülmesi için karar yeter sayısı kaçtır? O oylamaya katılan 301 milletvekilinin 301'inin de evet demesi gerekir. Evet. Meclis soruşturması önce önergeyle talep edilir. Sonra açılmasına karar verilir. Meclis soruşturması sonucunda ilgililer Yüce Divan'a sevk edilir. Değerli arkadaşlar, Cumhurbaşkanı yardımcıları ve bakanlar hakkında meclis soruşturmasının açılmasının istenmesi önergeyle olur ve önerge en az 301 milletvekili tarafından istenir. Aynı oran Cumhurbaşkanı'nın hakkında soruşturma açılması için de geçerlidir. 301 ile talep ediyoruz. Açılmasını istiyoruz. Önerge veriyoruz. Meclis soruşturması açılmasına karar verilmesi üye tam sayımın en az 360 yani 3/5'idir. Bu meclis soruşturması başlığında Cumhurbaşkanı yardımcıları ve bakanlara, Cumhurbaşkanının sorumluluğu başlığında Cumhurbaşkanı içinde soruşturma açılmasına karar verilirken aranılan özel nitelikli karar yeter sayısıdır. Meclis soruşturması sonunda ilgililerin Yüce Divan'a sevk edilmesi. Yargılanmaları için Anayasa Mahkemesi'ne sevk edeceğiz. Aradığımız özel nitelikli çoğunluğumuz üye tam sayımızın en az 2/3 yani 400 milletvekilidir. Bu uygulama, meclis soruşturması uygulaması Cumhurbaşkanı yardımcıları ve bakanlar hakkında Yüce Divan'a sevk ya da Cumhurbaşkanı hakkında soruşturma açılması sonucunda Cumhurbaşkanı'nın da Yüce Divan'a sevk edilmesi için aranılan nitelikli özel çoğunluk sayımızdır. Nitelikli özel çoğunlukla yapılan işlemlerden bir tanesi de Genel ve Özel Af Kanunu'nun kabul edilmesidir. Evet, biraz önce de belirttiğim gibi Türkiye Büyük Millet Meclisi bütün kanunları basit çoğunlukla toplantıya katılanların salt çoğunluğuyla kabul ederken bakın sadece Anayasa Değişikliği Kanunu, Genel ve Özel Af Kanunu'nu 3/5 eşittir 360 milletvekilinin oyuyla kabul etmektedir. Seçimlerin Zamanından önce yapılması anlamına gelen yenileme kararı. Evet, bu karar Cumhurbaşkanı tarafından alınabilir. Türkiye Büyük Millet Meclisi üye tam sayımızın en az 3/5'i 360 milletvekili tarafından da alınabilir. Özel bir çoğunluktur. Cumhurbaşkanı'nın geri gönderdiği kanunda ısrar etmek. Türkiye Büyük Millet Meclisi bir kanunu kabul edip resmi gazetede yayınlasın diye Cumhurbaşkanı'na gönderir. Cumhurbaşkanı bunu resmi gazetede yayınlamaya uygun bulmaz. Bunu meclise geri gönderir. Meclisimiz bu kanunda ısrarcı olması, yani hiçbir değişiklik yapmaması, yani aynen kabul edebilmesi 600 dediğimiz üye tam sayımızın salt çoğunluğu yani 301 milletvekili ile gerçekleşir. Meclisimizin Anayasa Mahkemesi'ne üye seçmesi. Türkiye Büyük Millet Meclisi ilk defa 2010 Anayasa değişikliği ile Anayasa Mahkemesi'ne 3 üye seçme yetkisine kavuşmuştur. Bu üyeleri seçerken meclisimiz ilk oylamada üye tam sayısının 2/3'ü yani 400 milletvekilinin, eğer üye seçimi ikinci tura kalırsa bu turda üye tam sayımız olan 600'ün salt çoğunluğu yani 301 milletvekilinin, üçüncü oylama ise eğer üçüncü oylamaya kalırsa ikinci oylamada en çok oy alan iki adayın katılımıyla yapılır ve en fazla oyu alan aday Anayasa Mahkemesi'ne meclis tarafından üye olarak seçilir. Türkiye Büyük Millet Meclisi Hakimler ve Savcılar Kurulu'na 7 üye seçer. Bu üyeleri seçerken iki tur gerçekleştirir. İlk oylamada üye seçiminin tamamlanabilmesi için 600 dediğimiz üye tam sayımızın 2/3'ü yani 400 milletvekilinin oyunu almak gerekir. Eğer bu çoğunluk birinci turda sağlanamazsa ikinci turda üye tam sayımız 600'ün 3/5'i yani 360 milletvekilinin oyunun alınması gerekir. Eğer ikinci oylamada da üye seçilemezsek, seçilebilecek oy çokluğunu sağlayan aday çıkmazsa bu oylamada artık son aşamaya geçilir. En fazla oy alan iki aday arasından adayların isimleri bir kavanoza atılır. At çekme adını kavanozdan çekiyoruz. At çekme usulüyle meclis tarafından Hakimler ve Savcılar Kurulu'na üye seçimi tamamlanmış olur değerli arkadaşlarım.
Evet kıymetli öğrencilerim, yasama organında önemli başlıklardan biri de Türkiye Büyük Millet Meclisi seçim dönemidir. İki milletvekili genel seçimi arasındaki 5 yıllık süreye yasama dönemi ya da seçim dönemi dedik. Türkiye Büyük Millet Meclisi ve Cumhurbaşkanlığı seçimleri 5 yılda bir aynı günde birlikte yapılır. Bakın TBMM seçimi demek, Türkiye Büyük Millet Meclisi seçimi demek, milletvekili genel seçimi demektir. V bağlacıyla bağladık. Cumhurbaşkanı seçimini iki seçimi aynı gün 5 yılda bir aynı gün icra ediyoruz. Bu süreden önce, 5 yıllık süre dolmadan önce seçimler nasıl yenilenir? Seçimlerin yenilenmesine kimler karar verebilir? 1982 Anayasasına göre seçimlerin yenilenmesine iki merci karar verebilir. Bunlar Türkiye Büyük Millet Meclisi ve Cumhurbaşkanı'dır. Bakın Cumhurbaşkanı hiçbir şart, koşul olmaksızın dilediği zaman seçimleri yenileme yetkisini kullanabilir. Türkiye Büyük Millet Meclisimiz de parlamento kararıyla ve en az 3/5 360 milletvekilinin oyuyla seçimleri yenileyebilir. Yani 5 yıllık süre dolmadan zamanından önce seçimleri yenileyebilir. Seçimleri yenileyen hangi merci olursa olsun Cumhurbaşkanı seçimleriyle Türkiye Büyük Millet Meclisi seçimleri aynı gün birlikte yenilenir. Değerli arkadaşlar, burada çok önemli bir hususumuz var. Şimdi bu hususumuz şudur. 1982 Anayasası'na göre aynı kişi en fazla iki defa Cumhurbaşkanı seçilebilir bakın. 5 yıl, bir 5 yıl daha. İstisnaya dikkat ediyoruz. İstisnaya dikkat ediyoruz. Şimdi Cumhurbaşkanı'nın ikinci 5 yıllık dönemindeyken Cumhurbaşkanı. Yani bir 5 yıl halk seçmiş, yapmış. İkinci defa aday olmuş halk ikinci 5 yılı da layık görmüş. Cumhurbaşkanı final döneminde, yani ikinci 5 yıllık dönemindeyken seçimleri yenileme kararını meclis alacak. Unutmayın, Cumhurbaşkanı değil, meclis alacak. Meclis tarafından seçimler yenilenirse Cumhurbaşkanı'nın ikinci 5 yıllık döneminde bu Cumhurbaşkanı bir defa daha istisnai olarak aday olabilme hakkını elde eder. Bakın bu istisnai durum Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından yenileme kararı alındığında oluşur. Cumhurbaşkanı seçimleri yenileme kararı aldığında böyle bir istisnai adaylık durumu oluşmaz.
Cumhurbaşkanı seçim kanununa göre seçimlerin yenilenmesine karar verilmesi halinde bu karar 48 saat içinde devletin gazetesinde, resmi gazetede yayınlanarak kamuoyuna ilan edilir. Seçim kararının verildiği günden sonra gelen, diyelim ki bugün pazartesi, bugün ben Cumhurbaşkanıyım, seçimleri yenileme kararı verdim. Pazartesi gününden sonra gelen, yani salı günü birinci gün olmak koşuluyla 60. günü izleyen ilk pazar günü seçime gideceğiz. Cumhurbaşkanı ve milletvekillerine oyumuzu vereceğiz. Seçimlerin yenilenmesine, bakın birlikte yenilenmesine karar verilen hem Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yani milletvekillerinin hem de Cumhurbaşkanı'nın yetki ve görevleri yeni meclisin ve yeni Cumhurbaşkanı'nın seçilip görevine başlamasına kadar devam eder. Bu şekilde seçilen meclis ve Cumhurbaşkanı'nın görev süreleri de 5 yıldır değerli arkadaşlarım. Evet değerli arkadaşlar, geldik önemli bir başlığa seçimlerle ilgili. Seçimlerin geriye bırakılması. Şimdi siz anayasada seçimlerin geriye bırakılması diye geçer. Bunu bazen erteleme diye de duyuyorsunuzdur ama anayasa sınavına hazırlanıyoruz. Seçimlerin geriye bırakılması nasıl meydana gelir? 1982 Anayasasına göre seçimler sadece savaş. Bakın başka hiçbir sebep kabul etmeyeceğiz. Olağanüstü hali kabul etmeyeceğiz. Seferberliği kabul etmeyeceğiz. Hiçbir şeyi kabul etmeyeceğiz. Sadece savaş sebebiyle ve parlamento, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin diğer adı parlamentodur. Kararıyla bir yıl, ne kadar süreliğine? Bir yıl geriye bırakılmasına karar verilebilir. Bir yıl ertelenir. Kararı veren kimdir? TBMM. Diğer adıyla parlamento. Sebebi nedir? Anayasaya göre sadece savaş. Erteleme süresi ne kadardır? En fazla bir yıldır. Ve geriye bırakma sebebi ortadan kalkmamışsa ertelemedeki prosedür ne yapılacaktır? Aynı şekliyle tekrarlanacaktır. Bir kere daha uyarıyorum kıymetli öğrencilerimizi. Seçimlerin geriye bırakılmasının anayasamıza göre tek sebebi savaştır. Başka hiçbir sebebi kabul etmeyeceksiniz. Ertelemedeki süremiz bir yıldır. Meclis burada ne kadar süreyle erteleyeceğini kararlaştırmıyor. Fakat bu kararı tekrarlayabiliyor. Nasıl tekrarlayabiliyor? Geriye bırakma sebebimiz, savaş halimiz ortadan kalkmamışsa tekrarlayabiliyor.
Ve buradan şu sonucu çıkıyoruz. 5 yılda bir yapılan Cumhurbaşkanı ve Türkiye Büyük Millet Meclisi seçimlerini iki şey etkiledi bakın. 1. 5 yılı öne çektiren, zamanından öne çektiren seçimlerin yenilenmesi. 2. 5 yılı bir yıl geriye bıraktıran, yani seçimleri bir yıl geriye bıraktıran, ertelettiren savaş halidir. Evet değerli arkadaşlar, bu ders videomuzu da burada noktalamış bulunuyoruz. Hepinize iyi çalışmalar dilerim. Görüşmek üzere.